Evet efendim, ne gibi e, mentörlük veya navigatörlük hizmetleri veriyorsunuz?
Şimdi efendim çok güzel bir konuya geldiniz. Aslında anlattığınız şey kuantum yasalarının işleyiş şekli. Yani kendi önünden çekil, zihnini serbest bırak, yanlış öğren- öğrendiğin inanç kalıplarını değiştir, doğruya, iyiye, güzele ve yaratmak istediğine doğru git e, mantığında.
Tabii. Kesinlikle.
Benim buradan yola çıktım. E, aslında ben İstanbul Teknik Üniversitesi mezunuyum. Kimya mühendisliği okudum. E, seksen iki yılında daha hiç kimsenin kuantumun K'sini bilmediği dönemde ben kuantum fiziği okudum.
Oo, harika.
Ee, evet. Ve rahmetli hocamız bize bir gün geldi. Termodinamik dersi ki zaten e, bazı kişilere aşinadır. E, termodinamikte size dedi bugün kuantum fiziği anlatacağım. Bir başladı. Biz o zaman bundan otuz beş kırk yıl kadar önce oluyor bu iş. Hiçbir şey anlamadık. Çünkü e, öğrendiğimiz o klasik Newton fiziğinin esaslarıyla bugüne kadar gelmişiz. Lineer doğrultuda işte ivmeyi verirsen o şey hareket eder. Eğer ivmeyi kesersen o şey durur. Halbuki olayın çok daha boyutsal, çok daha geniş, çok daha derin perspektiften kaynaklanan bir şey olduğunu öğrendik. Ve bunu şimdi insanlarla paylaşıyorum. En çok üzerinde duyduğum, durduğum konulardan biri evrensel dilden konuşmak.
Bravo, bravo. Bir de yeri geldiğinde de bazen hiçbir şey anlamadığını anlamak da bir şey anlamak oluyor.
Yani biraz önce sizin söylediğiniz.
Hatta çok şey anlamak oluyor.
Evet.
İyi ki bize yol gösteren rehberlerimiz var. Yani öğretim üyeliğine ilave size hayat dersi vermiş bir nevi o hoca ve bazı öğretim üyelerimiz, psikologlarımız ya da mentorlarımız otuz kırk yıl ötesini gösterir de biz anca onları öldü, ölünce kıymetini anlıyoruz.
Evet.
Halbuki ben Şemsterlan'ı yaşarken kıymetini bilmek, anlamak istedim ve benim de kıymetimi bilen e, insanlarla buluşmak istedim. Ne istersen arayan Mevlasını da bulur, güzel insanları da bulur. Ama ancak belayı kimler bulur? Bela isteyenler bulur belasını.
Evet, bu da kuantum çekim yasası. Yani neyi düşünür, neyi hisseder, neyi söylerseniz onu çekersiniz. Ee, buradan yola çıktım.
Kesinlikle.
Bir de benim e, mentörlük ya da navigatörlük dediğiniz, tanımladığınız çalışmamda özel bir taraf var. Kopyala yapıştır bir şey kullanmıyorum. Yani bizzat deneyimledim.
Anladım.
Ee, bakın benim mesela e, üniversite yıllarından bugüne kadar profesyonel iş hayatımda oldu. Orada en çok takıldığım, beni aşağıya çeken ya da hamster'ın o çarkın içinde koşup yorulması durumu var ya.
Evet.
Baktım insanların çoğu bu çerçeve içinde. Bunların temel sebeplerinden bir tanesi yanlış öğrenilmiş, kafalara çakılmış yanlış inanç kalıpları.
Sizin değersiz olduğunuza, yetersiz olduğunuza ya da bir şeyleri yapamayacağınıza ait kavramlar.
Tamam.
Örneğin Türk insanının e, sorduğunuz zaman genellikle boynu bükük bir e, küçük Emrah, küçük e, ceylan e, motifine uygun bir davranış biçimi vardır. Bir toplumsal değersizlik duygusu vardır bize ya da bir aşağılık kompleksi. Bunun sebebi kafalara çakılmış yanlış inanç kalıpları. Ciddi şekilde inceledim. Örneğin para. Bu hayatın gereklerinden bir tanesi değil mi? Yani gerekli ama araç, amaç değil.
Tabii.
Ben bir araştırdım. Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün kuralları, bütün şey her tarafta, yani yazılan, yazılı olan hiçbir yerde atasözleri dahil parayla ilgili olumlu, olumlu bir cümle bulamadım. E şimdi bu kadar olumsuzluk çağıran, e, onu çağrıştıran bir şey size nasıl gelsin?
Gelmez tamam.
Yani bu arkadaşınız kapıyı çalıyor. Siz ona diyorsunuz ki hayır, sen benim elimin kirisin mesela.
Ya.
E, bir daha o gelir mi ya? Arkadaş gibi görün. Sonra diyorlar ki hocam benim param yok. Ben kıt kanaat iki yakamı bir araya getiremiyorum. Ay sonunu getiremiyorum. Diyorum ki ben sana bunun yolunu öğretirim. Yaratmanın yolunu öğretirim. Ve zihinötesi süreci diye bir program geliştirdim. O çerçevede yaratım programını devreye soktum. Bizzat hayatımda ne yarattıysam onları